Ee, tekrardan herkese selam arkadaşlar. Ee, son uygulama videomuzdayız. Öğrendiklerimizi uyguluyoruz. üç bölümlük serisinin son videosuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi burada son yapacağımız değişiklikler burada notları bastırmak olacaktı. Ve bir de e, video dışında bana hatırlattıkları üzere buraya öğrencinin ismini yazdırıp bu isimli öğrencinin karnesini bastıracağım ekrana. E, şimdi teker teker adımlarla devam edelim. <clears throat> Öğrencinin adını temp data ile almıştık hatırlarsanız ki. Şimdi buradan bunu kopyalıyorum. Karne C S H T M L'ine geliyorum. Başında at ile beraber yazıyorum. Öğrenci adı, e, öğrenci adı isimli öğrencimizin karnesi olarak yazdıracağım. Tamam, bu işlemi atlattık. Buraya da T H. Şimdi e, kalan işlemlerimizden sonlarından bir tanesi, son işlemlerimizden bir tanesi de e, notları buraya bastırmaktı. Notlarımızı hatırlarsınız ki ViewBag almıştık. Şimdi e, bu tabloda matematik notunun altına bir T H daha açıp karşısına yazdırmak için e, şey yazacağım. Direkt ViewBag yoluyla matematik notunu alıp karşısına bastıracağım. Hemen buradan kopyalıyorum. T H'min içine at ViewBag param matematik notu yazdırdım. Bunun altına da bir T H daha açacağım. T H kapatalım. Bunun içine de ViewBag param fizik notu olacak. Param fizik notu. Edebiyat notumun altına geleceğim. Bir T H daha açacağım. Buraya da at ViewBag edebiyat notu olacak. Şurada at'i unutmuşuz. Buraya at'i koydum. Şimdi notlarımı burada basacak. Ee, bundan sonra da ortalama ve şeyi basacak. Ee, not toplamını basacak. Şunu kopyalayayım, yapıştırayım. Ee, ilk başta notların toplamını yazayım. Notların toplamı. Karşısında da notların toplamı yazacak dolayısıyla. Ee, bir tane fazla aldık. Şunu koyalım. Buraya da bunu yapalım. Toplamı şuradan alıyorum. Buraya ama hepsini almam lazım. Pardon. Şu satırı komple alıp buraya koyuyorum. Boşluğu da silersek. Güzel. Bir de son olarak da bizim ortalaması kaldı. Ortalamamızı da şöyle kopyaladım. Şu, şu fazla. Şurada da fazla. Bir param toplam. Bu bunun kapanışı olacak sanırım. Evet.
Şöyle yaparsam. Pardon. Şuraya. Bir param boşluğu sil. Kaydet. Şimdi e, burada aldığım notların e, buraya basılmasını ümit ediyorum. E, şimdi ya bir de bunun ismini değiştirmem gerekiyor tabii ki. Şuraya da e, notların ortalaması yazacağız. Kaydettim.
Hocam toplamın etiketi kapanmamış.
Param toplamın etiketi kapanmamış. Ha, evet, teşekkür ederim Ayşe. Kapatırsam. Evet, en baştan başlatıyorum. Şu anda uygulama bitmiş olmasını ümit ediyorum. Ee, çok basit bir proje yapmış olduk. Bakalım altından üstünden gelebilmiş miyiz? Orsa Soft Berk Bekar. Hoş geldiniz Sayın Orsa'yı yazdı gördüğünüz gibi. Üsküdar. Boş alan bırakıp yaparsam bana hata döndü. Berk Bekar, Üsküdar. Telefon numarası yaptım, gönderdim. Öğrencinin notlarına girin dedi. Ee, neyse gireyim notları. Bu sefer farklı, hepsini elle gireyim. Evet, Berk isimli öğrencimizin karnesi. Onu da bold olarak yazarız, problem değil. Öğrenci adı Berk Bekar Üsküdar. Ee, gördüğünüz gibi notları da bastı. Notların toplamını da bastı. Hepsini elli girmiştim. yüz elli toplamı, ortalaması da dolayısıyla elli. Evet, bu şekilde karne uygulamamızı sonlandırmış olduk. Ee, son adımımız kaldı. Son bir adımımız kaldı. Bu adımda da e, yaptırmak istediğimiz şey sayfalar tamamlandıktan sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü sayfalara öğrenci işleri X X X U R L'sinden girilecek şekilde routing yapılacak. Şimdi ben bu routing işlemini yaptırırken şu şekilde yaptıracağım. İlk başta home controller'ıma, en baştaki işlemlerimi yaptığım yere giriş yapa geleceğim. E, çünkü buradan ben iki tane controller'ım var. Ben buradan öğrenci controller'ına e, yönlendirme yapıyorum. İlk yaptığım yere geldim. Buraya e, isim olarak da bu e, ikinci ve üçüncü, iki, üç ve dördüncü e, metodlarımın çağırırken başında öğrenci işleri olmasını istiyorum ben mesela. Öğrenci işleri olarak yazdırmak için şunu yapacağım. Öğrenci controller'ıma geldim. En tepesine, namespace'in altına bir route prefix tanımlıyorum. Route prefix tanımlıyorum. Parantez tırnak içerisine öğrenci işlerimi yazdırıyorum. Sonrasında ise e, view'larımın üstüne gelip route'larımı tanımlıyorum. Bunun ismi neymiş? Öğrenci bilgileriymiş. Şunu da durdurayım. Öğrenci bilgileriymiş. Kopyalayalım.
E bu öğrenci bilgileri. Buradaki view'uma geldim. Öğrencinin notları olacak. Notları olacak. Burada da Şimdi kaydettim. Çalıştıralım. Bakalım düzgün çalışıyor mu? <clears throat> Evet, Orsa Soft yazdım. Gönderdim. Gördüğünüz gibi bulamadı. Ee, neden bulamadı? Bulamamasının sebebini biliyorum. Şu şekilde. Route config'de e, tanımlamak zorunda olduğumuz bir attribute'umuz var. E, önceki videolarımızda izleyerek bunu hatırlayabilirsiniz ya da öğrenebilirsiniz izlemediyseniz. Bunu yapmak için de çok basit şekilde routes nokta küçük harfle routes nokta M V C attribute routes yazıyoruz. Burayı kaydediyoruz. Şimdi benim şu anda istediğim şey e, artık U R L'de öğrenci e, öğrenci bilgileri değil de öğrenci işleri slash öğrenci bilgileri olarak e, gözükmesini istiyorum. Dolayısıyla tekrardan başlatacağım, kaydedeceğim. Tekrardan başlattığımda umudum o yöndeki çalışacak. Evet, geldi. Orsa Soft'umu yazdım, gönderdim. Yanlış yazdım. Allah Allah. Caps Lock mu açık acaba? Evet, Caps Lock açıkmış. Gönderdim. Ve görmüş olduğunuz gibi U R L'de öğrenci işleri slash öğrenci bilgileri olarak gözüktü. Öbür sayfalarımızda da kontrol edelim. Kaynak bulunamadı. Şimdi bu neden oldu? Öğrenci slash öğrenci notları.
Yönlendirmeyi değiştirmedim büyük ihtimalle, değil mi?
Yönlendirmeyi değiştirmedim. Bakalım. Route öğrenci bilgileri, route öğrenci notları.
Return redirect'te öğrenci yazıyor yukarıda.
Ha bu. Tamamdır, pardon. Öğrenci işleri olarak buraları düzeltelim.
Diğerlerine bak.
Bunlara da bakayım. Tamamdır. Şu anda bu şekilde çalışıyor olması lazım. Tekrardan çalıştıralım.
Evet, Orsa Soft girdim. Öğrenci işleri, öğrenci bilgileri, Berk Bekar, Üsküdar, telefon numarası. Yine yanlışlıkla gönderdim. Evet, öğrenci işleri, öğrenci notları yüz elli on beş girelim, gönderelim. Şimdi burada hata verdi. Views öğrenci işleri karne H T M L'de hata veriyor. Onun sebebi
Orada direkt klasör aradığın için klasörün ismini vermen. Öğrencinin altını şey yapman lazım.
öğrencinin altında, doğru.
Ya da ya da şey yapman gerekiyor.
Bunu redirect olarak mı?
Diğer, diğer redirect olarak değiştirmek. Diğerleri gibi yap.
Bunu mu?
Evet, diğerleri gibi yap. Diğerlerine kullandığın yöntemi kullan.
Tamam.
Nokta koydum.
Ee, şuradan alalım. Bu şekilde düzenleyeceğiz.
Karne metodun üzerine orada koymuşsun zaten şey.
Evet, karne olarak koydum.
Evet, karne olarak tamam.
Tekrardan çalıştırmamız gerekiyor. Videomuz devam ediyor. Güzel. Evet. Orsa Soft gönder. Burada bir sıkıntı yok. Öğrenci işleri, öğrenci notları. yüz on beş. Evet. Ama bu şekilde de e, notları basmadı çünkü redirect yazmamızın, yazmamamızın sebebi notları almıyordu beş bin.
Peki o zaman e, şeyin içerisinden routing'i nasıl yapacağız onu düşünmeniz lazım.
Evet.
Bir bence ara ver, onu çözelim.
Tamam.
Sonra geri gelelim.
O zaman videoyu durduruyoruz. Durunca tamam.
Dur dur dur. Pause et. Hatamızı anladık.
Evet arkadaşlar, e, hatamızı anladık ve geri dönüşü sağladık. Şimdi bizim e, buradaki hatamız şuydu. E, ViewBag'in hatırlarsanız ki State Management derslerimizde bir zıplamalık ömrü olduğunu e, anlatmıştık. Burada bizim yaptığımız işlemde e, biz şunu yapıyoruz. ViewBag'i çağırıyoruz ve burada ekrana bastırmaya çalışıyoruz. Pardon, e, karnede ekrana bastırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ViewBag burada direkt olarak bir view'a gitmediği için, bir metoda yönlendirdiğimiz için, burada karne metoduna yönlendirdiğimiz için tek zıplamalık ömrünü tüketmiş oluyor. Ve dolayısıyla da e, karne view'unda kendini gösteremiyor. Şimdi biz de bu durumu çözebilmek için şu yolu izledik. Karne view'umuzu ortadan kaldırdık. Comment out ettim.
Ardından bu karne metodunu öğrenci notlarını yani karne metodu olarak değiştirdim. Yani benim artık view'um, pardon, metodum karne olarak değişti ve dolayısıyla da buradaki action'ımda öğrenci notları değil karne olarak aksiyon aldı. Ve e, bunu yaptığım için yani ViewBag bir kere zıplama işlemi yapacak. Bu sayede de e, ekrana benim verimi basacak. Ve son olarak da burada da view olarak sadece redirect değil de view olarak karneyi ekrana bastıracağım. Bu şekilde yaptığım zaman
Yazmana gerek yok zaten. Kendi
yani de, aynen direkt zaten karne metodu olduğu için, pardon, e, karne metodu ismi olduğu için direkt olarak e, view'da return kendisi olacak.
Evet, direkt onu, onu
Return view kendisine dönecek.
tamam.
Bunu siliyorum. Kaydediyorum ve bu şekilde hatamızı çözmüş olduk. Tekrardan çalıştırıp gösterelim. O açılırken ben de bir eksiğimiz var mı kontrol edeyim.
Arkadaşlar, burada anlamanız gereken konu ViewBag'i ViewBag controller'dan View'a veri aktarmak için kullanılır. Eğer siz bir metottan başka bir metodu çağırıp o metotta başka bir view'u çağırıyorsa o zaman ViewBag'in içindeki veriler boşalır. Ee, bizim terminolojimizde ViewBag'in bir zıplamalık ömrü vardır. Dolayısıyla ViewBag'in kullandığınız metodu direkt ilgili view'una göndermeniz lazım. Başka bir metodu çağırayım, o view'u çağırayım derseniz bizim yaşadığımız hatayı yaşarsınız. Dolayısıyla bunu düzeltmek için değişiklikleri yaptık ve şu anda gördüğünüz gibi e, notlar basıldı.
Ama bizim asıl amacımız bu değil. Ben şu an fark ettim. U R L'de hala öğrenci slash karne yazıyor.
Tamam, onu, onu şimdi ayrıca girişelim.
Ayrıca, ayrıca yapmak için e,
Şimdi buraya gel.
öğrenci controller'ına geldim.
Ee, oraya e, şey yapmayacağım.
Buraya
Ee,
route'u nerede belirleyeceğim?
bunu nerede belirleyeceğim? Bunu attribute'le değil, bunu kodla yapalım isterseniz. Şeyin içinde.
Route config mi?
Route config'in içerisinde şurada bunu şeyle yapalım. Çünkü attribute'la yapamayız. Neden yapamayız? Bu bir post metodu. U R L'den gelmiyor. Bu direkt view'a gidiyor. Dolayısıyla bunu attribute'un içinde, pardon, route config'in içerisinde yapalım. Nasıl yapacağız? Onu da bir hemen bakarken bekletmeyelim seyirciyi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, geri geldik, hatamızı çözdük. Ee, burada hatamızı çözerken öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi H T T P post'un üzerine route tanımlayabiliyoruz. Ama asıl sorunlardan bir tanesi de biz notları alırken, e, action'da prefix olarak değiştirdiğimiz öğrenci işlerini hala yani şu şekilde kullanıyorduk. Öğrenci olarak kullanıyorduk. Buraya öğrenci işleri olarak düzenlediğimizde kaydettim. Bu şekilde çalıştırdığımızda çalıştı ve route olarak da buna karne belirledik. E, H T T P post ve route'un çalışması burada önemli bir husus. İkinci olan da, e, buradaki öğrenci işleri, e, kısmı. Bu şekilde yaptığımız zaman sorunsuz şekilde çalıştı. Buradan sonra artık benim karne uygulamam bitmiş bulunmakta. Şimdi gösterince de söyleyeceğim. yirmi dört. Evet, gördüğünüz gibi öğrenci işleri karne olarak bastı ve hiçbir eksiği yok. Benden bu kadar. <laughs> Yani ben sözü Veyiş Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Evet, Berke ve e, Copilot koltuğunda oturan Ahmet ve Ayşe'ye teşekkür ediyoruz. Hep beraber düşe kalka da olsa basit bir uygulamayı çözmüş olduk, e, yaratmış olduk. Her zaman söylüyoruz daha ilk günden beri. Ben arkadaşlarıma daha ilk dersten yanlarına bir not defteri verdim. Ve onlara dedim ki öğrenmenin farklı katmanları vardır. Bir dinleyerek öğrenebilirsiniz ama beş para etmez dinleyerek öğrenme. Çünkü unutursunuz. İzleyerek öğrenirseniz bir tık daha iyidir. Ama o da yine unutmaya mahkum bir yöntem. E, not alarak öğrenmenizi gittikçe pekiştirirsiniz. Bu en iyi yöntemlerden bir tanesidir. O yüzden biz her zaman arkadaşlarımızı not almaya teşvik ediyoruz. Sonrasında bir üst katmanda öğrenmek ise uygulayarak öğrenmektir. Yani mutlaka bizim videolarımızı izlerken bile e, ekranda yapılanları tekrarlamakla yetinmeyin. Kendinize ait bir senaryo oluşturun. Bizim şurada oluşturduğumuz gibi. Ve o senaryoyu uygulayın. O senaryoda başarıyı elde edin. Yoksa ekranda yapılanları aynen yaparak öğrenmenin de bir sınırı var, bir derinliği var. Ve öğrenmenin en üst katmanı, öğrenmeyi en pekiştirecek, kalıcı kılacak şey ise öğretmektir. Dolayısıyla bir şeyi öğretecek kadar öğrenmişseniz gerçekten tam anlamıyla e, beyninize nak-, nakşetmişsiniz demektir. Arkadaşlarımız da bugün bunu uyguladılar. Hem uyguladılar hem de sizlere öğretecek şekilde hataları düzelte düzelte yol kat ettiler. Evet, M V C'de yolumuza devam edeceğiz. Gittikçe daha derin sulara açılarak devam edeceğiz ama şu anda belli bir e, platoya ulaşmış durumdayız. Yorumlarınızı ve sorularınızı lütfen yorumlar bölümüne bırakın. Ee, ve kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.